Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde integrali göreceğiz. İntegral yine Ö S M'nin bizi zorladığı konuların başında geliyor. O yüzden beni iyice dinlemenizi istiyorum. Şimdi integrale giriş yapmadan önce diferansiyel kavramını size açıklayalım. Diferansiyel kavramı x'in sonsuz küçük değişimi, yani dx şeklinde olan fonksiyona fonksiyonun diferansiyeli diyeceğiz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir somutlaştıralım. Aslında diferansiyel bir nevi türeve benziyor. Türevden de hatırlarsak d ifadesini gördüğümüz yerde fonksiyonun türevini al diyorduk. E burada fx'in türevi, yani burada d olduğu için diferansiyelini alacağız. Diferansiyelde f'nin türevi x çarpı dx. Burada diferansiyelin türevden farkı yanına bir dx yazacağım. Aynı şekilde x kare artı beş x'in diferansiyeli. Bunun türevi nedir? iki x artı beş x'e göre türev aldığım için çarpı dx diyeceğim. Y küp artı iki y artı beş. Yine y'ye göre türevini alsak üç y kare artı iki çarpı dy şeklinde olacaktır. Burada d yedi. E yedi sabit bir sayıdır. Türevini aldığımızda sıfır olacaktır. O yüzden herhangi bir değişkene bağlı olmadığı için bu şekilde kalacaktır. Yani diferansiyel bir nevi türeve benziyor. Fonksiyonun türevini alacağım. Yanında hangi değişken varsa dx ya da dy şeklinde ifade ederim. Şimdi integral nedir onu açıklamaya çalışalım. Sembolü bu şekilde gösteriliyor. İntegral fx dx. Zaten dx'in diferansiyel olduğunu söylemiştim. Daima integrale bağlı olan kısım burasıdır. Bu ne anlama geliyor? Neyin türevi fx'tir. Demek ki integralin anlamı neyin türevi fx diyeceğiz. E bu durumda integral ve türev birbirinin tersidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü bir ifadenin integralini aldığımızda bize önceki halini verecektir. Yani türevden sonra integralini aldığımızda tekrar bize orijinalini verecektir. Zaten burada söyledik. Türev ile integral birbirinin tersidir. Şimdi buna bakalım. İntegral için ne demiştik? Neyin türevi iki x? Neyin türevi iki x'tir? Hatırlayalım. X karenin türevi. Tabi yanında sabit bir sayı da olabilir. X kare artı c gibi bir sabit sayı.
Ya da neyin türevi üç x karedir? X küpün türevini alsam üç x kareyi bulurum. Yanında da c gibi bir sabit sayı da olabilir. Aynı şekilde neyin türevi beştir? beş x'in türevi beşe eşit olacaktır. Demek ki integral ile türev birbirinin tersi olduğunu göreceğiz. Madem integral ile türev birbirinin tersidir. Burada integral var. Bu integralin türevini aldım. E, türev ile integral birbirini götürürse fonksiyonun kendisi kalmaz mı? Kalacaktır. O da fx oluşur. Diğer durumda d bölü dx türev demektir. E, türevini ve integralini aldığımızda birbirini götürecek ne kalacaktır? Fx kalacaktır. Burada ise kim var? Diferansiyelini al diyor. E, diferansiyelini aldığımızda bu türeve benziyordu zaten. Buyla bu birbirini götürecek. E, diferansiyelde her zaman dx yok muydu? Vardı. O yüzden bu ifade ne olacaktır? Fx dx şeklinde bir ifade kalacaktır. Şimdi bir öncekine baktığımızda burada dx olduğu için dx'ler birbirini götürdü diyebilirim. Ama burada dx'i götüren herhangi bir ifade olmadığı için o yüzden ifademiz ne olacaktır? Fx dx kalacaktır. Burada aynı şekilde neydi bu ifade? Diferansiyel. Diferansiyelin anlamı neydi? Fonksiyonun türevini al, yanına dx yaz. Türevini aldım. F türevi x çarpı dx. Dışarıda integral var. Yine bu türev, bu integral. Türev ile integral birbirini götürürse fx kalacaktır. Bir de burada kim var? C var. Şimdi diyebilirsiniz diğerlerinde niye C yok? Niye burada var? Burada en son integral alındığı için C olmak zorunda. Ama diğer ifadelerde türev aldım en son. E, sabit bir sayı olsa bile türevini alsam sıfır kalacaktır. Aynı şey bunun için de geçerlidir. Yani türev gördüğümüz yere türevden kurtarmak için integralini alacağız. İntegral gördüğümüz yerde integralden kurtarmak için türevini alacağız. E bakıyorum burada integralden kurtarmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Her iki tarafın türevini alacağım. E her iki tarafın türevini aldığımda sol tarafta integralla türev birbirini götürse fx kalacaktır. Sağ tarafta ise x küpün türevi üç x kare artı dört x artı üç. Benden f ikiyi istiyor. X yerine iki yazdığımda on iki artı sekiz artı üç. O da kime eşit olacaktır? yirmi üçe eşit olacaktır.
Diğer ifade benzer şekilde integralden kurtarmak için yine her iki tarafın türevini alacağım. Sol tarafın türevi ne olacaktır? X çarpı fx olacaktır. İntegralla türev gider. Bunun türevi altı tane x üzeri beş artı sekiz x küp artı üç x kare. X yeri bir de benden ne istiyor? F türev biri istiyor. Tabi burada sadeleştirme yapalım, her tarafını x'e bölersek. Fx kaç kalır? altı tane x üzeri dört artı sekiz x kare artı üç x. Bu fx'e eşittir ama onlar benden ne istiyor? F'in türevini istiyor. E, fonksiyonun türevini aldığımda ne yapacaktır? yirmi dört x küp artı on altı x zaten sabit sayı olduğu için sıfır olacaktır. X yerine bir yazdığımızda yirmi dört artı on altı kırka eşit olacaktır. Diğer sorumuz benzer şekilde yine burada integralden kurtarmak için ne yapmam lazım? Her iki tarafın türevini alacağım. Türevini alırsam ya da burada kim var? Burada dfx var. Hatırlayalım, bu ne anlama geliyordu dfx? F'in türevi x çarpı dx. Yani diferansiyel. Bir de yanında kim var zaten? X kare artı bir var. Eşittir x üzeri beş artı x üzeri dört. Yine integralden kurtarmak için ne yapmam lazım? Her iki tarafın türevini alacağım. Türevini alırsak sol tarafta integralle türev birbirini götürdü. F türev x kalır. Bir de x kare artı bir kalır. Kime eşittir? beş çarpı x üzeri dört artı dört çarpı x küp türevini aldım. X yerine bir yaz diyor. bir yazarsam burası iki olur. bir yazarsam burası dokuz olur. Demek ki f türev bir kime eşittir? dokuz bölü ikiye eşit olacaktır. Basit integral alma yöntemi nasıldır? Ona bir bakalım. Şimdi basit integral alma yöntemi şu şekilde. X üzeri n gibi bir ifadenin integralini alırken üstünü bir artırıp kendisine böleceğim. Yani x üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c gibi bir sabit sayının da olması gerekiyor. Burada x kareye bakalım. X karenin türevi nedir? Üstünü bir artır x küp. üçe böl artı c. üç x üzeri dördün integrali üç çarpı x üzeri beş bölü beş. Bir de artı kim var? Artı c var. dört x E bu x üzeri birdir. Üstünü bir arttırdım, x üzeri iki bölü iki. Bir de artı sabit sayı. Bu ifade x üzeri eksi üçtür. Üstünü bir artırsam ne olacaktır? X üzeri eksi iki bölü eksi iki artı sabit sayı olacaktır. Diğerinde kök x demek x üzeri bir bölü iki demektir. Ben bir bölü ikiyi bir artırırsam ne olacaktır? X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki bir de artı c'ye eşit olacaktır. Bu ifadenin integralini bulalım. dört x küp üstünü bir arttırdım, x üzeri dört bölü dört. Bu da iki tane x kare bölü iki artı üç x artı c diyeceğim. Yine ikinci ifade dört çarpı x üzeri bir bölü üç demektir. Üstünü bir arttırıp kendisine böleceğim. dört çarpı bir bölü üçü bir artırsam ne olacaktır? dört bölü üç bölü dört bölü üç şeklinde yazarım. Bir de artı sabit bir sayının olması gerekir. Diğer soruda burada türev var. Türevden kurtarmak için ne yapmamız lazım? Her iki tarafın integralini almak lazım. İntegralini aldım. Türevle integral birbirini götürdü. Fx kaldı. iki x'in integrali iki tane x kare bölü iki. birin integrali neyin türevi birdir? X'in türevi birdir. Bir de artı c olacaktır. İkiler gitti. F bir eşittir on. X yerine bir yazalım. iki artı c eşittir on ise c kime eşittir? C eşittir sekiz. Buradan fx'imiz ne çıkacaktır? X kare artı x artı sekiz. F sıfırı benden istiyor. X yerine sıfır yazarsam kaç kalacaktır? sekiz kalacaktır. Sonraki soru iki defa türev alınmış. Demek ki burada ne yapacağım? İki defa integralini alacağım. Bir defa integralini aldım. Bir tane türev gider. Bir türev kalır. altı x'in integrali altı çarpı x kare bölü iki artı iki x artı c. Buradan f türev x ne çıkacaktır? üç x kare artı iki x artı c. E, f türev bir altıya eşittir. bir yazalım. Burası üç oldu. Bu iki oldu. Artı c eşittir altı. Buradan c kaç çıkacaktır? C eşittir bir çıkacaktır. E, c yerine bir yazalım. F türev x eşittir üç x kare artı iki x artı bir. Bir daha türevden kurtarmak için integralini alacağım. İntegralini alsam ne olur? Türev integral gitti. Fx kaldı. Bu ifade üç çarpı x küp bölü üç artı x kare artı neyin türevi birdir? X'in türevi bir de artı c olacaktır. Üçler birbirini götürdü. F iki eşittir on sekiz diyor. iki yazalım. ikinin küpü sekiz. ikinin karesi dört artı iki artı c eşittir on sekizden buradan c'miz kaç çıkacaktır? C eşittir dört çıkacaktır. F sıfırı benden istiyor. X yerine sıfır yazarsam buradan F sıfır c'ye eşittir. Zaten c'yi kaç bulduk? dört bulduk. Sonraki sorumuza bakalım. Yine integral dx. Tabi burada bir şey olmadığı için bir var demektir. Neyin türevi birdir? X'in türevi bir artı c. Burada dikkat edeceğimiz nokta neresidir? Y'ye göre integral var. Yani y'ye göre türev alınmış. Neyin türevi altıdır? Y'ye göre altı y'nin türevi, bir de altı kim var? Artı c sayısı olacaktır. Burada benzer şekilde bu ifadeye bakıyorum. İntegralin anlamı neydi? Neyin türevi bana bunu verir? E, bakalım sanki bu çarpımın türevine benziyor. Evet doğru. O zaman bu ifade x çarpı fx'in türevidir. X çarpı fx diye çıkar. Artı c olacaktır. Benzer şekilde bu da bölümün türevine benziyor sanki. E, bu ifade paydanın karesi olduğu için demek ki fx payda kısmında olacaktır. Burada da x olduğu için x bölü fx'in türevidir. Bakalım sağlamasını yapalım. Birincinin türevi çarpı ikinci. Bunu verdi. Eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi. X bölü fx'in türevidir. Bir de artı ne olacaktır? C'miz olacak. Bu ifadenin integralini alalım. Tabi burada çarpım durumda olduğu için bunu ayrı bunu ayrı alamam. Öncelikle bunu bir dağıtsak. X eksi üç ile x artı üçün çarpımı x kare eksi dokuzdur. Çarpı dx. X karenin integrali ne olacaktır? Üstünü arttır, kendisine böl. dokuzun integrali dokuz x bir de artı c olacaktır. D x kare ne demektir? X karenin türevini al. X karenin türevi demek iki x dx değil mi? Bu diferansiyeldi. iki x dx yanında kim var? X küp artı dört x olacaktır. Ben iki x'i dağıtırsam iki x çarpı x küp iki tane x üzeri dört Artı sekiz x kare olacaktır. Artık basit integral almayı uygulayalım. iki tane x üzeri beş bölü beş artı sekiz tane x üzeri üç bölü üç, bir de artı ne olacaktır? C sayısı olacaktır. Bir de burada ne var? Diyor ki toplama çıkarma beraber verildiği zaman integralini ayrı ayrı alabilirim. Toplama da olsa çıkarma da olsa ayrı ayrı yazabilirim. Ya da sabit bir sayıyla çarpıldığı zaman bu sabit sayıyı dışarı alabilirim. A çarpı integral fx dx şeklinde yazarım. Örneğin bunlar ayrı ayrı yazılmış. Bunları birleştiriyorum. Birleştirsem x kare eksi dört bölü x artı üç. Bu ifade ne olacaktır? Eksi beş bölü x artı üç. Bu da kime eşit olur? X kare eksi dokuz bölü x artı üç. E iki kare farkını uygulayalım buradan. X artı üç çarpı x eksi üç. E, x artı üçler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? İntegral x eksi üç. E, basit integral alma yöntemi üstünü bir artır. X kare bölü iki eksi neyin türevi üçtü? üç x'in türevi bir de artı c gibi bir sabit sayımızın olması. Yine sonraki soruya bakalım. Sonraki soru ne diyor? Sin kare, kos kare. Yine bunlar bize ayrı ayrı verildiğine göre bunları birleştirebilir miyim? Birleştirebilirim. Sin kare artı kos kare kime eşittir? bire eşittir. E bir çarpı dx, bunun da integral bir, yani neyin türevi birdir? X'in türevi bir, bir de artı c gibi bir sabit sayımız olacaktır. İntegralde ilk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde integralde değişken değiştirmeyi göreceğiz. O yüzden kesinlikle ikinci dersimizi kaçırmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.